Kapatılsın bir hashtag'ini gördüm Allah'ın izniyle size aranızda adaleti gerçekleştirmek üzere Rabbimiz e, kitabı hikmeti bilmediğimizi e, bilmediğimi öğreten, ihsan edendir. E, buna Allah'ın izniyle e, cevap verdim. E, yani e, Diyanet eğer ki e, şirkini, yani iki ilah edinmeyi bırakmayacak, insanları cehenneme toplamaya devam edecekse, Allah'ın rahmet, bütün iman edenlere lütuf, rahmet, hidayet, ayrıca inanmayan dahil herkese adalet olan e, yasalarını eğer ki hakim kılmak e, bunun için çalışmayacaksa, önce iktidar şirkini sürdürecek ise derhal kapatılsın diye hashtag'e destek verdim. Ardından Allah'ın izniyle eğer ateşi, şirk ateşini bırakacaksa da o, yani her türlü <laughs> mümin nedir iman eden? Canını ve malını Allah'a kesin bir şekilde cenneti kazanmak karşılığında teslim eden kişidir. Ki zaten ecel bellidir. Zaten sen Allah'a teslim ettiğinde malın kaybolmaz. Bu dünyada dahi. Subhanallah, Allah'ın cömertliğini ne kadar çok olduğunu görürsün. Kaldı ki esas kazancı ahirette hak olan, bu dünyadan daha hak olan. Burası geçici olacak, kalıcı. Ee, özellikle cennetlikler için. Yani orada karşılığını alacaksın ziyadesiyle. Ve Allah'ın yasası, nurlu yasasının dışına çıkan her türlü faiz, kumar, içki, işte fuhuşat, her türlü pislikle gidermek için adalet, hikmetle en güzel şekilde sen hakkı ortaya koymuyorsan, önce iktidar, bugün bu kişi yarın bu diyorsan derhal kapatıl. Ama eğer bu şirkleri terk edeceksen de cami görevlisi, dikkat et, cami görevlisi Allah rızası doğrultusunda ancak asgari ücretle çalıştırılsın. Hakimiyet Allah'ındır. Ey yöneticiler, bunu dikkat edin. Resulullah Mehdi Aleyhisselam.